Şimdi saadet zinciri gerçekten e, büyük bir tuzak.
Hı.
Çünkü tamamen matematiksel bir sistemdir.
Evet.
Ve sadece ve sadece yeni giren insanların para vermesine dayalıdır.
Hı hı.
Network marketing değildir.
Hı.
Ve saadet zincirleri, titan türü şeyler biliyorsunuz yasaklandı. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yasaklandı.
Evet. Türkiye'de yasak. Evet.
Yapanlar da yani gerekli cezalara çarptırıldılar.
Evet, illegal yapanlar oluyor, duyuyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Bununla birlikte maalesef şöyle bir şey de tabii var. Şimdi network marketingde bir ürün olduğu için e, saadet zincirinin şimdi yeni versiyonları da her an çıkabiliyor.
Hı hı.
Nasıl ortada bir ürün varmış gibi. E, mesela diyor ki bizim işimize giren herkes işte bu kupayı alarak girer. Ancak bu kupa sanıldığı gibi kupa değildir. İşte Uganda'da özel olarak üretilmiştir. <laughs> Ya da ayda. Şu içindeki maddeler uf, bu yani yok böyle bir şey. Bu inanılmaz bir şeydir. Değeri altı bin dolardır.
altı bin dolar, evet.
Yani sen işe girerken aslında işe para vermiyorsun. Sen kupayı satın alıyorsun.
Kupaya, kupayı satın alıyorsun, evet.
Kaça satın alıyorsun? altı bin dolar. Ha. Peki e, sonra sonrası karışık.
Evet.
Bu konuda dünyada ve Türkiye'de organize olmuş bir kurum var. Adı Doğrudan Satış Derneği.
Evet. Evet.
Ve Doğrudan Satış Derneği insanların bu konuda aldatılmamaları için, aldanmamaları için gerekli şeyleri alt alta yazmış sitesinde.
Hı.
B S D nokta org nokta T R. Girip bakabilir herkes. Hoş benim kitabımda da, Network Marketing ile ilgili kitapta da, bu kitapta da zaten ondan bahsediyoruz.
Hı hı.
İçerisinde var.
Evet.
Yani e, piramit düzenler nedir? Nereye dikkat etmek lazım? Ne yapmak lazım?
Bu söylediğiniz piramit düzene mi giriyor?
Piramit düzen.
Evet.
Evet, aynen piramit düzen. İşte ona saadet zinciri de deniyor, başka isimler de denebiliyor.
Hı hı.
Titan türü şeylerden bahsediyoruz.
Evet.
Ve Doğrudan Satış Derneği özetle şunları söylüyor. Bir, sizden ne kadar para istiyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Yani girişte ne kadar para isteniyor? Çünkü e, genelde legal bir kanuni network marketing ya da doğrudan satış şirketi kişiden çok para istemez.
Evet. Evet.
Çünkü zaten amacı herkese eşit şans sunmaktır. O yüzden herkesin bu işe adım atabilmesidir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok para istemez.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman işte e, birkaç yüz liraya rahatlıkla kurabileceğiniz bir iştir ve olmalıdır.
Hı hı.
O yüzden birincisi o olabilir, dikkat edilecek şey. İkinci konu, Doğrudan Satış Derneği der ki, satılan ürünler geri alınıyor mu?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yine çok önemli bir sorudur.
Evet.
Yani çünkü diyelim ki birisi bir ürün aldı.
Memnun kalmadı. Geri verdiğinde geri alır mı şirket?
Hı
Çünkü genelde kanuni ve özellikle Doğrudan Satış Derneği'nin onayladığı şirketler bunu geri de alırlar.
hı.
Herhangi bir ürün geri de alırlar ve parasını öderler. Yani son kullanıcının ya da bu işe üye olan kişinin bir zararı yoktur. Üçüncüsü, o da ilginç. Bu ürün normalde dışarıda da satılıyor mu? Yani şunu demek istiyorum. Son kullanıcının istediği bir ürün mü? Yani sen bu kupayı götürdüğün zaman işte diyelim ki bu komşuna ya süper bir kupa.
Hı.
Sadece altı bin dolar <laughs> dediğin zaman bunu almak ister mi istemez mi?
Evet. İster mi istemez mi? Evet.
Yani insanların bu soruları aklı selim bir şekilde kendine sorması ve değerlendirmesi lazım. Allah bir akıl fikir vermiş. Bunu kullanmak lazım.
Ama para kazanıyoruz diyorlar, duyuyoruz. İşte o alışverişlerden paralar dönüyor diyorlar.
Yani para döner.
Evet.
Şimdi önemli olan Hakan Bey şudur. Bir günlük, bir aylık, bir yıllık, iki yıllık değil. Allah'ın verdiği bize bir ömür var.
Evet.
Bu ömür boyunca sen alnın ak, açık, insanların gözünün içine baka baka,
Bu sistemi satabilecek mi?
aynen.
Evet.
Mesela yarın bir gün sokakta gördüğüm birisi, senin yüzünden işte üç bin dolarım gitti diyecek mi?
Diyecek mi? <laughs> Evet.
Ya da senin cevabın şu mu olacak? Sen de dört kişiye verdirseydin kurtulurdun. Değil. İşte Titan mentalitesi budur.
Evet.
Kaybettin mi? Ya vah vah tüh tüh, dört kişi daha kaybederse sen o zaman kaybın gider. Olmaz. Senin yüzünden dört kişi kaybetti.
Evet.
Network marketing bu değildir. Network marketing insanların kaybetmesine değil, kazanması üzerine kuruludur. Ve network marketing şirketlerinde bir ticari ciro vardır.
Evet.
O yüzden sisteme yeni kişi kaydı olmasa bile ciddi rakamda kazancınız olur. Yeter ki sistemi oturtun.
Evet. Evet. Evet.
Ve o yüzdendir ki e, Titan türü şeyler, saadet zinciri türü şeyler sadece yeni giriş odaklıdır. Halbuki network marketing şirketlerinde ciddi cirolar döner.
Evet. Sadece yeni girişten değil tabii ki.
Değildir. Aynen öyle.
Evet, evet. Çok çok önemli bir farktı.
Aynen öyle.
Çok önemli bir şeydi.
Evet, evet.
Teşekkür ederim o konuda. Peki e, hani krizlerden çıkışta dedik.
Ne demek?
E, geçtiğimiz yıl işsiz kalanlar vardı. Sizin de hayatınızda işsiz yaşadığınız dönemler olmuş.
Allah'a şükür.
Birçoğumuz evet, evet değil mi?
İyi bir tecrübe.
İyi bir tecrübe, evet.
Allah'a şükür. Kesin. Kesin.
Hani herkes yaşamasın ama bu tecrübe zaman zaman insanlar tarafından yaşanıyor. Çünkü bir anda her şeyden olabileceğiniz bir ana gelebiliyorsunuz. Çok doğru.
Aynen.
O yüzden e, yani bu işsiz kalmış, şu anda e, yeni bir işe girmeye niyetlenen bir insan profili düşünelim. E, ve network marketing'e girsin mi? <laughs> Çok direkt bir soru oldu ama.
Şimdi kesin, evet, gayet güzel.
Yani network marketing onu mutlu edebilecek alana gelene kadar ne kadar geçinebilmeli ki, ne kadar bir birikimi olmalı ki onu biz network marketing sistemiyle sadece yaşayabilecek halde görebilelim.
Çok güzel bir soru.
Ya da ne kadar çabası, çabaya ihtiyacı var.
Şimdi ne var biliyor musunuz Hakan Bey? Şöyle bir durum var. Ee, öyle bir çağa gelmişiz ki insanların büyük zamanı televizyon önünde geçiyor.
Evet, evet.
Ve günde ortalama dört dört buçuk saatin kişisel olarak televizyon karşısına geçtiği söyleniliyor. Ve bu çok çok ciddi bir rakam.
Müthiş bir şey, evet.
Ve bu dört dört buçuk saatin öğretici, tecrübe verici, gelecekle ilgili umut ya da bilgi verici ne kadarı geçiyor diye bakarsanız birçok insan için belki yarım saat bile değil.
Değildir belki, evet.
Birçoğu kim kime ne demiş, kim kime ne yapmış, onun eşi ona ne yapmış.
<laughs> Telefon eder.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. O tip programlar izleniyor.
Evet, evet.
Ve e, bu insanlarda bir zaman yanılgısına yol açmaya başlıyor. Neden? Mesela birisi bir diziye kolik oluyor, o diziyi seyrediyor. Üç dizi, beş dizi sonra bir bakıyorsun, e, diyelim ki ortada olmayan bir ilişki oluyor, sonuçlanıyor. Ya da olmayan bir çocuk doğuyor, büyüyor, ölüyor. Beş dizide bir çocuk oluyor, doğuyor, büyüyor mesela. Ya da televizyon filmi. Bir bakıyorsun bir buçuk saatlik bir filmde neler oluyor, neler oluyor.
Evet.
İnsanın hayatı nereden nereye geliyor? İnsanlarda bir zaman algı sorunu başlamaya başlıyor.
Hmm.
Ve bekliyor ki gerçek hayatta kendininki de birkaç saatte olsun. Halbuki gerçek hayatta böyle bir şey yok. Gerçek hayatta ne var?
Evet.
Şimdi şöyle bir insanlar var, siz varsınız diyelim.
Hı hı. Evet.
Burada bir sonuçlar var. Sonuçlar, hasat diyelim biz buna.
Hı hı. <laughs> Evet.
Hasat. İnsanlar sonuçları istiyor, bir an önce istiyor.
Olsun hemen olsun.
Aynen, çünkü zaman algısı karışmış insanların. Hemen o.
İki bölümde bir sene geçmiş çünkü. <laughs>
Aynen, iki bölümde bir sene iki sene geçmiş, aynen öyle. Veya bir filmde bir buçuk saatte ömür geçmiş. İnsanların zaman algısı karışmış. Ancak şunu unutmayalım. Biz çiftçi bir aileden geliyoruz. Türkiye'ye bakarsanız birçoğumuzun kökü çiftçi.
Evet. Evet.
Bizim de öyle. Ve çiftçiler şunu bilir.
Evet.
Tohumla hasat arasında bir bölüm daha vardır. Bu da çalışma gerektirir, emek gerektirir, o tohumun kötü otların alınmasını gerektirir, sulamak gerektirir, gübreleme gerektirir.
Emek.
Ancak şu anda öyle bir şey olmuş ki insanlar direkt buraya gitmeye çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ve mesela network işlerine bakarsak insanlar, oh gelir çok güzel, ne kadar atıyorum üç bin lira, beş bin lira, elli bin lira aylık. Diyor ki süper. Hemen buraya gelmek istiyor. İki ay koşturuyor. Ondan sonra gelip mesela diyor ki ya Ali Bey ben iki ay çok iyi koşturdum. Ee, topu topu üç yüz lira geldi.
Ama bir şey gelmedi.
Ben nasıl yaparım bunu? Ben bazen onlara takılıyorum. Diyorum ki, pardon e, ne kadar sürede çalışıyorsunuz diğer işinizde? Maaşlı işini mesela diyelim. Diyor ki yirmi yıldır çalışıyorum. Hem de şu seviyedeyim. Şöyle bir pozisyondayım. Peki ne kadar maaş alıyorsunuz özel değilse? bin beş yüz lira alıyorum, iki bin lira alıyorum, şunu alıyorum, neyse. Bazen onlara diyorum ki, şimdi sen yirmi senede bin beş yüz iki bin lira maaşa geldin. İki ayda üç yüz lirayı mı azımsıyorsun?
<laughs> Evet.
Network marketingin en büyük gücünü bazen insanlar gözden kaçırıyor. O da ne biliyor musunuz? Katlama faktörü.
Evet.
Diyelim ki şöyle bir göl var. Burada da bir su sümbülü büyümeye karar verdi.
Hı hı.
Diyelim ki ortam müsait. Çok rüzgar yok, çok yağmur yok. Su sümbülü için müsait bir zaman. Su sümbülü şuradan harekete geçti diyelim.
Evet.
Büyüme seyri nasıl oluyor biliyor musunuz? on beşinci gün baktığınızda görmekte zorlanırsınız.
Önce küçülüyor. <laughs> Evet.
Çok küçük çünkü. Çünkü minicik daha kökü çıkıyor, işte kendisi yukarıdan çıkıyor, küçücük. yirminci gün bir halı kadar. Halı kadar. Koca gölün içinde bir halı kadar.
Evet.
yirmi dokuzuncu gün gölün yarısı su sümbülü oldu.
Vay vay vay.
Bir ay her taraf su sümbülü.
Evet.
Network marketing aynen su sümbülü gibi. Bazen insanlar erken yargılıyor. Mesela on beş gün sonra baktığında diyor ki benim işim var mı yok mu belli değil.
Evet.
Değil. Aslında sen öyle kökler attın ki devam ettiğin zaman burası işte bu çalışma kısmı, emek kısmı, buraya devam ettiğin zaman sonuçların gelecek. Ama işte bu kısmı çok önemli, katlama faktörü. Yani şunu düşünün mesela, diyelim ki bir elma fidanı diktiniz, fidesi diktiniz. Sonra üç sene sonra dediniz ki üç senedir gübreliyorum, suluyorum, her şeyi yaptım, bir elma bile vermedi.
Vermedi, evet.
Ondan sonra da sulamaya kestiniz. İyi mi yaptınız?
Hayır. <laughs> Üçüncü senenin sonunda verecek. <laughs>
Meyve toplama zamanı geldi. Artık her an meyveler verebilir. Hele ki birkaç sene sonra dolu dolu meyve verecek. Bu hangi soruyu aklımıza getiriyor? Şu soruyu aklımıza getiriyor. Bir elmada kaç çekirdek vardır? Kaç vardır? altı, sekiz, on, on iki.
Evet.
O civarda. Peki bir çekirdekte kaç elma vardır?
<laughs>
Bilemezsin. O çekirdekten bir ağaç olur, o elmalardan yeni ağaç olur, bir bakarsın.
Evet, evet, evet. Ne olacağı belli değil.
Aynen. O yüzden network işinde de hele ki zaten birkaç tane lideri iyi yetiştirirsen, mesela diyelim ki sen buradasındır, senin referansınla birkaç kişi işle tanışmıştır, onların işi kurmasını öğretirsen, senin dört tane tohumundan bir bakarsın binlerce kişi olmuş ve biz bunları çok yaşadık, yaşıyoruz.
Evet.
İşte network marketingin heyecan verici yönü burasıdır.
Evet.
Burası çok heyecan vericidir. Bilmiyorum sorunuza birazcık cevap oldu mu?
Evet. Çok çok güzel oldu.